Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Evet, bugün çok enteresan bir olay yaşandı. Sizler de biliyorsunuz. İzmir'de merkezi ezan sistemine bağlı camilerde ezan yerine Çav Bella isimli şarkının çalınması büyük ses getirdi tüm Türkiye'de. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmasıyla olayı gerçekleştirenlerle ve sosyal medyada öven şahıslarla ilgili inceleme başlatıldı. Skandal provokasyona tepkiler büyürken CHP'li Banu Özdemir isimli şahsın olayı sosyal medyada öven paylaşımları için ifadeye çağrıldığı belirtildi. Bunu kimler yaptı en kısa zamanda çok iyi bir şekilde ortaya çıkartacaklar. CHP'li Banu Özdemir ifade vermeye gitmesi halinde polis zoruyla gözaltına alınarak ifadesine başvurulacak. Çünkü bu Ramazan'da bu bilinçli bir şekilde yapıldı kesinlikle ve belki de büyük bir planın bir parçası. Gerçi İzmir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı da bir açıklama yapmış. Hani bu oyuna gelmeyelim falan diye. Ve bu olay çok özellikle İzmir'de, İzmir halkı tarafından da çok büyük tepkiyle karşılandı ve aslında bu haberler bugün çıktı. Fakat bu olay dün yaşanmış arkadaşlar, saat 17 sıralarında ve kimliği belirsiz kişiler tarafından yapılmış. Yani kesin büyük bir oyunun bir parçası. Malum Ramazan ve Ramazan'da büyük bir birliktelik yaşandı Türkiye'de ve Ramazan'da tüm illerde devletimizin kadroları çok iyi bir şekilde çalıştı. Vefa Sağlık ekibi özellikle çok güzel çalışmalar yaptı. Onlara saldırılar da olmuştu biliyorsunuz. Hatta şehit edildiler. Doğu illerinde saldırıya uğradılar. Onları da lanetliyoruz. Kardeşlerimizi şehit eden kişileri lanetliyoruz buradan. Ve yine Ramazan'da böyle bir olayın yaşanması, İzmir'de camide şarkı çalınması, hoparlörlerden şarkı çalınması çok büyük bir olay, çok büyük bir edepsizlik. Bunu kim yaptıysa gerçekten çok iyi bir şekilde cezası verilmeli. Bu konuyla ilgili İzmir Müftülüğü de bir açıklama yapmış. Yaşanılan olay doğrulanırken şu ifadelere yer veriyor müftülük. Bugün saat 17 sularında ilimizin çeşitli bölgelerindeki bazı camilerimizin hoparlörlerinden kimliği belirsiz kişilerce merkezi sistemimizin frekansına korsan şekilde müdahil olmak suretiyle bir sabotaj gerçekleştirilmiştir. Konuyla ilgili gerekli suç duyurusunda bulunulmuş ve gerekli inceleme başlatılmıştır şeklinde resmi bir açıklama yapmış İzmir Müftülüğü.
Görüntüleri siz izlemişsinizdir arkadaşlar. Zaten birçok kişi de paylaşmış. Tüm haber sitelerinde de görüntüler var. Oradan görüntüleri izleyebilirsiniz. Ben sadece bu olay hakkında derin bir şekilde biraz tefekkür etmek, sizlerle paylaşmak istedim. Bu konuyla ilgili sizlerin de düşüncelerini almak isterim arkadaşlar. Sizlerin de yorumları, farklı yorumları olabilir. Bunu kimler yapmış olabilir? Neden, niçin yapılmış olabilir? Ve hadi diyelim bu olay yaşandı. Bunu çok güzelmiş gibi paylaşan bazı isimler var. Yani onların da bu olayı çok güzel bir şekilde lanse etmeye çalışması da ayrıca düşünülmesi gereken bir konu. Bunu da zaten Cumhuriyet Başsavcılığı çok iyi bir şekilde değerlendirecektir. Yani böyle Ramazan-ı Şerif'te böyle olayların yaşanması gerçekten çok üzüntü verici ve Türkiye'de biliyorsunuz son zamanlarda bazı senaryoların döndüğüne dair birçok teori öne sürüldü ki gerçeklik payı da çok yüksek bu teorilerin. Yani yeni bir 15 Temmuz yaşatmak isteyenler var biliyorsunuz. Rabbim fırsat vermesin. Bu Ramazan-ı Şerif'te özellikle böyle planlar yapıldıysa tüm planlar Ramazan-ı Şerif hürmetine inşallah bertaraf olur. İnşallah tamamıyla ortadan kalkar. Gerçi yeniden böyle bir şey denenmesi artık söz konusu değil. Yani Allah'ın izniyle böyle bir şey yapamazlar. Ama yine de dikkat etmek gerekiyor. Yani şu an dönen tüm senaryolar, her gün yeni bir şey çıkıyor. Tüm bu senaryolar bu büyük oyunun bir parçası olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yine de dua etmemiz lazım ülkemiz için, insanlarımız için. Yani herkes birbiri için dua etmesi lazım. Özellikle devletimiz için çok dua etmemiz lazım. Ki Türkiye biliyorsunuz son zamanda yapmış olduğu yardımlarla, mazlumlara uzatmış olduğu elle ve özellikle bu Ramazan ayında birçok ülkeye ve bu koronavirüs döneminde yine birçok ülkeye yapmış olduğu yardımlarla dünyada adından söz ettirdi ve Türkiye'nin sadece Türkiye'den ibaret olmadığını göstermiş oldu. Bu çok büyük bir hareketti. Türkiye'nin tüm dünyaya yardım elini uzatması gerçekten çok büyük bir işti arkadaşlar. Bundan dolayı ülkemizle gurur duyuyorum. Ülkemizle gerçekten onur duyuyorum. Yani çok güzel bir ülkede yaşıyoruz ayrıca. Çok güzel bir vatan, çok güzel vatan topraklarına sahibiz. Rabbim bizi bu vatan topraklarından ayırmasın ve inşallah ruhumuzla bu vatan topraklarında vermeyi nasip etsin hepimize. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili sizlerden güzel yorumlar bekliyorum. İnşallah bu olayı yapan her kimse güzel bir şekilde cezalandırılır. Hak ettiğini alır. Evet, video ile söylemek istediklerim bu kadar.
Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram'dan da destek verirseniz sevinirim. Instagram kullanıcı adı izlemek bedava. Takip edebilir, soru ve önerilerde bulunabilirsiniz. Tüm mesajlara bakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. İyi akşamlar.